İsmin ne amca?
Veresiye
İsmin ne?
Erol Mercan.
Erol Mercan. Daha önce toptancılarda mıydın sen?
Evet.
Ne işi üzerineydi?
Çeyiz üzerineydi.
E?
Çeyiz.
Ceyiz üzerine. Nasıl oldu dükkan?
Veresiye verdik, toplayamadık, battık gitti.
Veresiye iyi bir şey değil yani.
Değil, değil. Aman ha, kimse veresiye
Ha, bu devirde, bu devirde. Ama eskiden öyle değildi. Herkes birbirine güveniyordu, değil mi? Ha, o güvence kalktı yani.
O iş bitti.
Evet. Şimdi buralarda, pazarlarda o işi yavaş yavaş yine de yapmaya çalışıyorum.
Sürünüyoruz.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Zor. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım. Beğeniyi de atın. Teşekkür ederim kardeşlerim. Gördünüz değil mi? Sakın veresiye vermeyin bu devirde. <laughs> Ona göre. Yanmayın bak, bu amca yanmış, siz de yanmayın ha.
Şimdi artık zaten veresiye zaten yok.
Evet.
Paranla mal yok.
Anladım.
Ama o zamanlar öyleydi.
Allah'ım sağlık ve afiyet versin. Emeklilik var mı?
Var.
Maşallah iyi. İyi. Emeklilik varsa iyi.